Şurası var ya çok kalabalık ha. Oradan adam geçirmememiz lazım.
İki takım var orada.
Adam duvar dibi. Ananı arvadını. Duvar dibi adam. Bana geliyor.
Baygın.
Emre abi oynadı.
Enes kaldırdım.
Can bırakmadı. Bana basıyorlar.
Bekle dur.
Nereden geliyor?
Buradan geliyormuş abi, öğrenmiş artık.
Önümden mi geliyor arkamdan mı?
Arkamdan.
Çektim birini.
Enes'e geçebilme şansım benim bir tık zor abi ya.
Ben geçtim.
Tamam.
Enes yeter lan.
Burada abi, şu duvarda.
Abi ben de istemiyorum bayılmayı da. Beni mi görüyor, ne yapıyorsun?
Abi bana bir tık destek versenize, adam tam önümde. Tam şu duvar arkası. Flash attı.
Bekleyin. Bayılmayın. Elinize sağlık.
Attım.
Yaptan aşağı.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam. Karışacaksa ortalık burada karışsın.
O çekmez.
M16 verene M4 verilir.
Hemen.
Ya da mini verilir.
M4 M4.
M4 veremem.
M16'm var ama vermem. Niye M4 diyorsun o zaman?
M4'ü şöyle bir düşündüm. M16'yı alsam şimdi oynayamam.
Uzatılmış var.
Berkan abi kızar. Aa abi acil vermen lazım M16'yı. Abi acil vermen lazım M16'yı.
Kim?
Senin birinde M16 varsa acil versin ya. Ne olur.
Adam dur.
Ya bot geldi Enes, hadi lan ne olur ver de şu bir tane vur vereyim.
Ben burada oğlum vereceğim.
Serkan abi.
Bıktık ya, bıktık.
Var ya biz nelere uğraştık böyle anlatamam sana. Saat 12'de başladık.
Abi şu
Az önce bitiriyorduk.
Sen ciddi misin?
drop'un gittiği yere bak ya.
Efendim abi?
Evet abi sabahtan beri götümüz çıktı bunu yapana
Ciddi misin?
Evet saat 12'den beri bu görevi yapmaya çalışıyoruz.
kadar ya. İkimiz.
Oğlum size hemen hallettirim görevinizi. Siz isteyin yeter.
Ha bir tane daha geldi Enes. Versene M16'yı.
Ama bir yüz diyemedik var ya. Benim de görev var.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Seninki ne olacak?
Şaka yaptım, şaka, havaya sıktım ha. <laughs> Fethi tam içinden küfür ediyordu.
Fethi hadi seninkini yaptım.
Tamam ver Enes. Al.
Fethi sen görev yaptın, benim görevim ne olacak?
Oğlum tamam işte ben de vereceğim sana.
Sana M4
Bir tane bot gelince onu da sen alacaksın.
Allah Allah. Valla.
Vallahi.
Abi.
Yani iki tane görev yapabildik. O da en kolaylarıydı.
Enes'im işaretini kaldırsana. Aa, araba geliyor.
Oyun kastı.
Nerede?
Baydım, hiç canları yok, canları yok. Canları yok. Buradan geldiler. Biri bana gelsin. Şu kırmızı eve girin.
Uçuyorum.
Kaç?
Abi kapıyı aç. Eve gir, eve gir, eve gir.
Nereye gitti adam?
Buradan kaldır.
Tamam dur dur şurada tutuyorum.
Bak şuradaki baygın iki yan evimizde, oraya gidiyorlar ha. Önümüzde durdu. Kitiniz var mı?
Abi var.
Var abi al. Al al al.
Tamam.
Var abi var var.
Bıraktım ben bıraktım. Yol açayım.
Birini baydım, diğerinde canı yok ha.
İki kişiler mi?
Aha, yok.
Aa canlı.
Yedi benden.
Dur bekle. Fethi oradakini bitir.
Abi adam gözükmüyor burada.
Rush'lı abi. Rush'lı abi. Bir baygın, diğerinde canı az. Koşun bence. Bitti.
Yo yo bitmedi.
Bitmedi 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 bitmedi.
Evde var.
Evde kaldı.
Bekle.
Bitti.
Bomba attım.
Aldık aldık.
Lan oğlum.
Tamamdır.
Ben bir M4 çekerim varsa. Basıyor.
Yok kasmış.
Bende yok şu anda kasma.
Hızlı.
MK'ya geç.
Emre abi aldım daha neyi alıyorum ya?
Hızlı hızlı hızlı. Enes Enes Enes.
Şimdi onlar düşünsün. MK Groza.
Toki tarafını oynayayım mı?
Toki mi?
Oyna.
10 numara olur. Vallahi kafayı yararım.
Ha. Hafif bir kastı.
Beni de alın.
Çektin mi o baygını? Enes bana bırak.
Çektim abi. Baygın. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi onlar düşünsün.
Çok fena pis kasıyor.
MK'yı otoya çek, yargı işte.
Solu bana salsana. Solu bana sal. Enes.
Geç abi.
Fethi bin. Şimdi ben burada ineceğim, siz etrafında dönün, tamam mı? McLaren'da iniyorum ben.
Abi zaten çok açıktalar.
İki takım lan bunlar.
İki ekip var.
Bayağı yedi. Aç. Şu.
Gelen var mı? Bir üstlerine duracağım.
Alandayız ha Fethi. Kırmızıdayız.
O zaman. Ha. Kulübeyi alsam gerisi çok kolay olur aslında.
Bak ağaç dolu, haberiniz olsun.
3 aldım. İsteyen varsa alsın.
3 ben aldım.
Killerimi çaldı ya.
Enes ikimiz şu kulübeye kafa atalım mı?
10 numara olur ha ikiniz atsanız.
Gel Enes.
Şu ağaca da dikkat edin ha.
O kulübeye kafa atıyoruz direkt.
Araç geliyor. Ben çok arada kaldım.
Tam durdu Fethi de hiç şey olmaz.
Yerinizi bırakmayın, ben bayacağım.
Birini aldım.
Çok güzel, ben de tam ona gidiyordum.
Şurası ağaç ağaç beni bitirmeye oynayacak. Ağaç geliyor.
Ağaçta baygın.
Baygın arka.
Serkan abi sana oynuyorum.
Arka bir baygın.
Gel abim.
Sis satma şansın. Serkan abi adam
Fethi gel arkaya oynayalım. Fethi arka.
Gel gel.
görebilir abi bizi.
Fethi gel.
Bak Serkan abi sis var.
Ha adam orada.
Burada abi duvar kenarı. Birini baydım.
Gel abim.
E burada iki kişi mi varmış?
Şurada hemen.
Aa oğlum ben oraya doğru gidiyorum.
Evin şurası.
Manyak söylesene.
Gel Fethi bana gel. Fethi bana gel.
Lan niye bayılıyorsun?
Fethi gitme.
Dur çıkamam ben buradan. Çıkarsam beni alır.
Hızlıca koş. Bakmıyor şu.
Öleceğim oğlum, koşsana.
Ben dur daha ölmesin.
Nerem ölmez oğlum ya.
Serkan abi canı yok.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Geldi.
Nerede?
Geldi. Şurada önümde. Atladı. Helal.
Vay yine tutmuyor ya.
Elinize sağlık.
Heh. Beyler elinize sağlık.
Sizin de.
Şimdi abi.
Yalnız o şey kulübeye kapatmamız çok iyi oldu.
Aynen.
Ben de şunu arkada
Aferin
Loot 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 loot.
bayıldım.
lan Fethi.
Teşekkür ederim abi.
Abi 8 var.
Yo ben 8'i kullanmıyorum oğlum.
Al abi.
Dikey alsam yeter bana.
Tamam.
Abi yalnız fark ettiysen tam kulübeye kafa attım. Şuraya bomba attım. Bombaya düşürdüm. Diğeri rushlıyordu. Diğerini de aldım.
Sen
Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Ama artık sabrım kalmadı. Almanya'da aslan ne gezer be? Aman abi ya, olmaz olur mu? Tabi Afrika'daki kadar bol değilse de işte 3-5 tane bulunur. Alman aslanı, Alman.
Amca, hadi şu aslan avını anlat.
Ha evet.
Sonra paraşüt aldım.
bombaya düşürdüğünü ben zaten tam alıyordum, sen düşürdün onu.
Ama bombaya güzel aldım.
Ha.
0 kilometre arabamız da var.
Hayret lan 4 kilim var.
Bende de 3 var. Bu maç fazla kiralamadım lan ben. Ya çok alıyorum ya az alıyorum. Hiç ortası olmuyor.
Hadi gidelim.
Kaç kill var sende Fethi? 5 mi?
4.
Şey fişek attılar.
Nerede?
Abi 230'da.
Solumuzda mıydı? Nerede mi?
Fethi belin kırıldı lan, hadi lan.
Bir dakika. Seti alıyordum ya. Bu set çok güzel.
Aa evdeler.
Solumuzda olabilir.
Hangi evdeler?
Karşıdaki evde. Soldan çıkma, görüyor. Çatıda çatıda.
Hangi çatı?
Marked a location.
Çatıda.
Sağ tarafta geride biri olabilir.
Yapma ya. Morsin yedim. Dikkatli olun.
Aa, çatıda çatıda orası.
Enes seni de görüyor ya bir tık.
Senin kafanı sikeyim.
Beyler bomba sallayabiliyor musunuz şu evin içine?
Marked a location.
Oy.
Hangi evi abi?
Oy patlamayayım, patlamayayım lütfen. Gelmeyin ha.
Tamam tamam. Sen patlarsan ben seni hemen tutacağım. Yakınım sana.
Oğlum sen nasıl bomba attın? Görkem.
Hangi bina baygın abi, ona göre oynayacağım.
Bu bina baygın.
Watch out!
Geldim sana.
Abi onu çatıya sıktım. Çatıda canı bir.
Bomba at içeri, bomba at içeri.
Yok yani.
Şef.
Çatıda çatıda Fethi Fethi Emre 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 bayılma.
Abi bombam yok da bak.
M7 vodka. Viski ve vodka çat kapı vurur.
Ha atladı diğerleri.
Bomba geldi. Bekle Emre, çıkma oradan.
Emre abi geleceğim.
Yok yok ben. Güzel. Bomba geldi. Yapma inşallah patlamam.
Sis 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 sis.
Sis mi?
Merak etme. Ben attım onu.
Çok korktum biliyor musun? Fethi.
Ha, kıyamam sana.
Fethi sana 100 veriyoruz, 50 daha istiyorsun ama. Bus lazım.
Gel gel. İstediğin bu olsun gel. Bıraktım buraya.
Elim ayağım dondu lan. Şu klimayı biraz arttırayım, oynayamıyorum.
Soldan geliyor abi.
Tepeden geliyor.
Soldan.
Abi arkadan ses geliyor mu size?
Yok yok.
Aa yattı soldan biri. Soldan yattı biri.
Yukarıdakilerden biri yattı.
Çatı çatı bay çatı baydı.
Çatı bayıldı bir tanesi.
Çatıyı baydı.
Burada burada burada.
Çatı iki baygın.
Burada.
Burası dediğin neresi oğlum?
Tamam Emre abi aldı zaten onu. Emre abi bana bakıyordu ya.
Ben sana bir bakar biliyorsun.
Bittiler değil mi?
Bittiler bittiler.
Elinize sağlık.
Abi ben var ya tam bombacı mülayim oldum. Soldan biri açılıyordu. Bombaya bir attım. Bombanın üstüne oturdu.
Mülayim sert mi mülayim ters mi?
Sert tabii ki de.
İşte.
Ne kadar ters?
Ters sert. Ters değil.
Sert. Tamam da ne kadar sert?
Bayağı.
Aşırı bir seviye var.
<laughs> Abi ya. Bak. Bak iyi izle abi.
Beyler adam.
Nerede?
Karışmayın bende. Çık lan. Headshot'ı var onun. Sür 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 sür.
MK7 ha.
Sürün biri. Lan sür.
Gel gel. Gel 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 Osman.
Emre sen bas git bas git bas git, bekleme hiç. Şurada araba var Enes, al gel.
Watch out!
Yapma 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 yapma. Ne? Nereye gittiğini biliyor musun bir tık?
Vallahi bir tık bilmiyorum, bir tık. Ama alana doğru sürmüştür.
Yapma.
Nereye sürecek?
Yani.
Bunun benzini yok.
Arabada vurdum, nasıl bayılmadı lan o?
Abi ben bir de ona bir de MK8 6x attım. Yok. Biraz boş boş.
Şu ileride bir alın abi siz ikili.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bu evlere gittiler.
Watch out!
Aynen aynen, orada bir yerde pusuyorlar büyük ihtimalle.
Ben yan virajda koptu kayışlar
Durma
Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader. Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
ama.
göz kam. Durmayayım mı?
Sür sür.
Aynen aynen.
Mazot yok ama.
O zaman Enes'e doğru git.
Solda.
Aa, araba droptalar.
Dropta var mı? Abi uçarak vurmam yok mu?
Ama oraya bilmiyorum.
Var.
<laughs> Öyle bitirmeyek de. Nerede lan? Durma durma durma. Beyler durmayın.
Durdum durdum.
Sür sür arabayı sür, kurban olayım size.
Gel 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 gel.
Aa solda solda.
Ne oldu lan? Araba gidiyor.
Duydum sesini onun. Pusuyordu gördüm. Son bir kaldı.
Garibim.
<laughs> Aa tepede.
Sıkma sıkma, durun onu ben vuracağım.
Yok ya boş ver.
Tepede tepede.
Oha!
Amına kodum adamı.
Abi ekipten çıkacak var mı?
Bir dakika.
Çıksın.
Durma durma.
Abi canım çok az. Alırsın abimi.
Oğlum sıkma <laughs> Emre.
Lan Emre abi niye vuruyor?
Pardon abi.
Fethiye bak ya. Arabayla gidiyor adam, boş ver diyor Enes'i diyor. Sen bir daha görün baba diyor. Fethiye bak.
<laughs> Oğlum işte güzel oldu adamın sana sıktığı. En az yerini bilmiyorduk en azından.
İyi iyi, elinize sağlık.